Uğurlu olsun.
Sağ olun. Teşekkürler.
Bu oda konağın kalbidir. Kurulduğundan beri konağın tüm hanımları burada kaldı. Sevgi de burada büyüdü. Ailenin kökleri de. Analığı burada tattılar. Konağın hanımlığı bana kalınca buraya yerleştim. Bütün oğullarım burada doğdu. Ebe Faruk'u kucağıma verdiğinde parmağımı öyle bir tuttu ki kıyamete kadar bırakmayacak sandım. Oğullarımı hep canımdan ötede tutarak büyüttüm. Ailemize yakışır kurallarla hayatı öğrettim. Düştüler, ellerinden tuttum. Sendelediler, destek oldum. Niye? Soyumuz sürsün istedim. Gelinim olacak kızı seçip kendi ellerimle teslim etmeyi bekledim. Ta ki bugüne kadar. Faruk'la evlendin. Karısı oldun. Ama sanma ki benim gelinimsin. Sanma ki bu konağın hanımısın. Yaşadığın müddetçe keyfini çıkar. Çünkü günü geldiğinde umutlarla girdiğin bu odadan kapkaranlık bir istikballe çıkacaksın.
Esma Hanım. Sizi hayal kırıklığına uğrattığımın farkındayım. Üzgünüm. Kızgınsınız anlıyorum. Ama evet. Biz Faruk'la evlendik. Ve ben hiç pişman değilim. Belki bir gün beni seversiniz. Hatta gelininiz olarak belki kabul edersiniz. Ama etmezseniz bilmeniz gereken bir şey var. Ben Faruk'un karısıyım. Ve bu da bana yeter.
Ha, oturdum böyle kıyafetimle koltuğa ama kirletmeyeyim koltukları istersen. Tek ayak üstünde durayım ister. İster misin?
Biraz kısık sesli konuşur musun?
Şey.
Siz burada mıydınız?
Burası salon diye oturduk ama değil mi?
Misafirin odası hazır Esma Hanım.
Hele şükür. Sinem Hanım dinlensin biraz.
Senem, Esma Hanım, Senem. Televizyon var mı odada? Ben televizyonsuz ne yapacağım? Dizileri var, onları kaçırırım ben, ne yapacağım?
Tamam teyze, sonra tekrarlarını izlersin. Zaten düğün telaşımız var.
Bütün gün konakta ne yapacağım ben, ne yapacağım?
Efendim?
Konağa gelip gideceklerden önceden haberim olsun.
Haklısınız ama o benim teyzem. Ailem yani. Beni de kabul ettiğiniz gibi onu kabul ederseniz çok sevinirim anne.
Bana Esma Hanım de, sana daha önce de söyledim. Öyle samimi sıfatlardan haz etmem.
Peki.
Hanımım,
Ne var Nurgül?
Mustafa çarşıya iniyor da bir istediğiniz var mı diye soracaktım.
Şu teyzeye bir göz kulak olun. Bir derdi var belli. Neymiş anlayalım.
Tamam hanım.
Kaç beden bakıyoruz?
36. Ama bilmiyorum, belki belinde biraz daraltma yapabiliriz.
Sorun değil, hallederiz. Sizin bedeniniz de 36 galiba.
Ha yok, ben gelinlik istemiyorum. Yani yeni bir şey istemiyorum. Annemin gelinliği var. Onu giymek istiyorum ben. Başka da hiçbir şey rica etmiyorum sizden.
Sen artık Boran soyadını taşıyorsun. Aklından geçeni değil yakışanı yapacaksın.
Beğendiğimiz bir model oldu mu acaba? Ay, bu çok güzelmiş. Denemek ister misiniz?
Buyurun. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ ol kızım.
Ay, ay, ay. Bembeyaz kundaklara sardığım kızım büyümüş. Gelinliğiyle karşımda. Allah'ım. Bugünleri gösterdiğin için sana şükürler olsun. Annem.
Ben bir teyzeme bakayım.
Buyurun efendim. Gelinler hazır.
Herkes hazır galiba. Bize biraz müsaade edin. Nurgül Kutu. Bizde adettir. Kayınvalide takıyı salona inmeden takar.
Ama bunu İpek için almışsınız.
Güle güle kullan. Ay Nurgül gel şunu yap. Küpeleri de ver.
Sağ ol.
Bu babaannemden kalma. Aile yadigarı. Yıllar yılı hep kuşaktan kuşağa konağın gelinlerine takılmıştır.
Anneciğim çok teşekkür ederim.
Kıymetini bil.
Esma anne, ben size her zaman layık olacağım.
Hadi bakalım odana geç artık. Düğünden önce gelinin ortada dolaşması olmaz. Hadi Kıymetciğim biz de misafirleri karşılayalım.
Buyur Esma'cığım, buyur.
Esma Hanım. Kızgınsınız farkındayım. Ama gerçekten böyle olsun istemedim.
Ben de seni istemedim. Ama geldin. Sanma ki kalıcısın. Uğursuzluğun konağa sinmeden gideceksin bu evden.
Hadi, hadi gel gidelim. Hava buz gibi, hasta olacaksın. Faruk'u bekleyeceğim. Tamam. Uyumayacağım ben. İhtiyacın olursa gel, tamam? Yalnız değilsin. Ben varım.